Sevgili arkadaşlar merhaba, ismim Zehra Yiğit Avdan. Bugün sizlerle KBRN Savunma ve Güvenlik kitabının 7. ünitesi olan KBRN Savunma Prensipleri ve Bileşenleri konusunu işleyeceğiz. Değerli öğrenciler, bu üniteyi tamamladıktan sonra KBRN savunma prensiplerini anlatabilecek, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer yani KBRN risklerini açıklayabilecek, KBRN savunmasının bileşenlerini anlatabilecek, KBRN tehdit seviyesine göre alınması gereken koruyucu tedbirleri açıklayabilecek ve KBRN savunma alanındaki gelişen teknolojileri anlatabileceksiniz. KBRN savunması 3 temel ilkeye dayanmaktadır. Bunlar KBRN tehdidinden kaynaklı kirlenmeden korunma, KBRN kirlenmesi kaçınılmaz olduğu durumlarda bireylerin, birimlerin ve malzemenin KBRN tehdidine karşı gerekli koruyucu önlemleri alması ve kirliliğin temizlenmesidir. KBRN savunmasının amacı, düşman bir ülkenin veya terörist bir grubun kimyasal, biyolojik, radyolojik veya nükleer ajanları ve zehirli endüstriyel maddeleri saldırı için kullanma ihtimaline karşı gerekli tedbirleri almak, uygun koruyucu teçhizat sağlamak, insanları bu tür saldırılara karşı bilinçlendirmek ve tespit, teşhis maksadıyla kullanılacak cihazların temin edilmesini ve uygun bir şekilde kullanılmasını mümkün kılmaktır. KBRN savunması planlaması yapılırken 5 prensip esas alınır. Bunlar tehdit değerlendirmesi, risk yönetimi, koordinasyon, süreklilik ve maliyettir. Irak ordusu tarafından Musul'u DAEŞ'in elinden almak için yapılan operasyonda teröristler Musul'da bulunan bir kükürt üretim tesisini yakarak atmosfere yüksek miktarda sülfür dioksit ve hidrojen sülfür gazlarının yayılmasına sebep olmuştur. Yayılan gaz Irak sınırına yakın bölgede bulunan birçok ilimizi tehdit etmiştir. Nükleer silah, nükleer reaksiyon ve nükleer füzyonun aynı anda kullanılması ile veya çok kuvvetli bir füzyonla elde edilen enerjinin salınımı sonucu etkisini ve yıkım gücünü gösteren düzeneklerdir. Ekranda Hiroşima'daki nükleer saldırı sonucunda oluşan ısı ile buharlaşan birinden kalan karbon izi fotoğrafı görülmektedir. Biyolojik silah, insan metabolizmasını olumsuz yönde etkileyerek ölüme veya ciddi hastalıklara neden olan silah çeşididir. Ekranda çiçek hastalığı virüsü nedeniyle oluşan belirtiler görülmektedir.
İnsanları ve hayvanları öldürmek, yaralamak, sakat bırakmak, vücutlarını kontrol etmelerini önleyerek etkisiz hale getirmek, malzeme, teçhizat ve tesisleri kirleterek kullanılmaz hale getiren kimyasal ajanları yaymak için kullanılan her türlü malzeme kimyasal silah olarak adlandırılmaktadır. Yakıcı ajan nedeniyle oluşan yanığa bir örneği ekranda görmektesiniz. KBRN savunması planlanırken komple ve detaylı bir savunma ortaya koymayı sağlayan 5 bileşen göz önüne bulundurulmalıdır. Bunlar tespit ve teşhis, ikaz sistemleri, fiziksel korunma, tehdit yönetimi ve tıbbi destektir. Bir olay veya saldırı sonrasında kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer ajan kullanıldığının ortaya konmasına KBRN tespiti denilmektedir. TÜBİTAK tarafından geliştirilen MAM-CEDET nokta dedektörü ekranda görüldüğü gibidir. KBRN olayından sonra bölgede ajanın etkisini sürdürüp sürdürmediği, kalıcılığının belirlenmesi, kirliliğin olduğu bölgelerin bilinmesi açısından olaydan sonraki takip süreci önemlidir. Tüm bu aşamalar 3T modeli olarak bilinir. Bölgelerde ve şehirlerde radyasyon doz ve şiddetini ölçen, kimyasal tehdidi tespit eden algılayıcı sistemler kurulmaktadır. Örnek olarak KBRN ikaz sistemi diyagramı şekilde görüldüğü gibidir. Bir KBRN tehdidi meydana geldiğinde kişisel olarak bundan korunmamızı sağlayan teçhizatlar, gaz maskesi, koruyucu eldiven, koruyucu bot ve kılıfı ile koruyucu elbise olarak sıralanabilir. Kullanılan kişisel koruyucu malzeme ve kullanım şekli, ortamdaki tehlike düzeyine ve KBRN ajanına bağlı olarak farklılık göstermektedir. Bireysel korunma yöntemlerinin dışında KBRN olayı veya tehdidinin yaşandığı bölgedeki insanların topluca korunmasına olanak sağlayan yapılar bulunmaktadır. KBRN savaş ajanlarının terörist eylemlerde kullanılmasına karşı önlem alınması son derece önemlidir. Bu kapsamda toplumsal olaylarda, mitinglerde, toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde terör ve sabotaj amaçlı KBRN içerikli saldırılara uzaktan tespit ve müdahale edebilecek insansız hava ve kara araçlarının olması gerekmektedir. Değerli öğrenciler, bu ünite sonucunda KBRN savunma prensiplerini anlayabildik, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer riskleri açıklayabildik, KBRN savunmasının bileşenlerini anlatabildik, KBRN tehdit seviyesine göre alınması gereken koruyucu tedbirleri açıklayabildik, KBRN savunma alanındaki gelişen teknolojileri anlatabildik. 7. ünitemizi burada noktalıyoruz. 8. ünitede görüşmek dileğiyle.